Selamun aleyküm. Bu videomuzda tamponları parlak siyaha boyayacağım inşallah. Kısım kısım göstereceğim. Yaptığımız iş amatörce olacak inşallah. Elimden geldiğince en güzel şekilde çıkartmaya çalışacağım. Şimdi yüzlük zımparayla geçeceğim. Ondan sonra 220'lik zımparayla, sulu zımpara yani. Onunla zımparasını geçeceğim. Ondan sonra astarını atacağım. Astardan sonra da boyasını atacağım. İnşallah güzel sonuç elde ederiz. Hadi şimdi işe koyulalım. Vira bismillah. Şimdi tamponu boyamak için bu karışım oranlarını yapmak için şöyle aparatlar yaptım. Yani milimetrik. Şimdi 4 birim astara 1 birim sertleştirici gidiyor. Yani 400 mililitre astara 100 mililitre sertleştirici. Bu şekilde. Boya da 2 birime 1 birim sertleştirici giriyor. Onun için de 200 mililitreye ne yapacağız? 100 mililitre sertleştirici koyacağız. Ayrıca %10 da tiner, akrilik tiner koyacağız. Yani 400 mililitre %10'u ne yapıyor? 40 mililitre. Yani göz kararı 40-50 mililitre arasında. Ben de şöyle bir şey yaptım. Bunun karışımını yaparken bu şekilde yapacağız. Şimdi tamponun silimine geçelim. Tinerle güzelce sileceğim etrafını. Yani tozdan arındıracağız. Ondan sonra astar atma işine geçelim inşallah. Tamponu bir kat nemli bezle sildim. Üzerindeki tozları aldım. Bir de tinerle sileceğim. Ondan sonra astar atma işlemimiz başlayacak. Karışımı ben astarda 400 mililitreye 100 mililitre sertleştirici koyacağım. 50 mililitre de tiner. Akrilik tiner. Farklı farklı boya çeşitleri var. Benim kullandığım akrilik, yani sanayide kullanılan akrilik boya. Astar, tiner.
Karışım bu şekilde. 400 mililitre astara, plastik astara, 100 mililitre sertleştirici, 50 mililitre de akrilik tiner koydum. Yani bu veri internette var. Araştırırsanız görürsünüz. Şöyle süzgeçle süzeceğim. Yani içinde çapak falan varsa onun için böyle bir şey boyacılar kullanıyor. Bizim yaptığımız iş amatörce olduğu için elimizden geldiğince düzgün bir şekilde olsun diye uğraşıyoruz.
Şimdi ilk sıkarken havasını tabancaya fazla bastığım için akıtma yaptı. Şöyle gördüğünüz gibi. İlk kat olduğu için problem değil. Şu fazlalık olanları böyle tombarlak tombarlak burada olanları burada var mı? Yani şu mesela akıtmanın bitiminde şöyle oluyor ya. Bunu böyle bir şey olursa şöyle keçi zımpara var. Keçi zımparasıyla mesela burada gördük. Biraz kuruduktan sonra şöyle gelin şunu da zımparalayın. Bak, gördüğünüz gibi geçti. Şimdi ikinci katı atımına geçelim. İkinci kat astarın atılımı da tamam. 4 veya 5 kat atacağım. Ondan sonra parlak siyah boyama işlemine geçeceğiz inşallah.
Videoda sıkılmayın diye fazla uzun tutmuyorum. Kısım kısım böyle çekiyorum. En son halini de çekelim. Astar halini. Son kat astarımı da attım. 5 kat astar atmış oldum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi boyama işlemine geçmeden önce bu biraz önce bahsetmiş olduğum keçe zımparayla küçük hataları gidermek için komple zımpara geçeceğim. Ondan sonra piyano black yani parlak siyah boya atımına geçeceğim inşallah. Bunu yapmamızdaki amaç yüzeylerde kalan tortuları temizlemek. Yani boyaya güzel zemin hazırlamak için bu işlem yapılıyor. Zımpara çekmeden önce elinizle kontrol edin, böyle tırtıklı tırtıklı olduğunu hissedersiniz. Zımpara çektikten sonra elleyin. Şu an yüzey temiz. Şimdi kurulamasını yapalım.
Şimdi karışım 200 mililitre akrilik parlak boya, 100 mililitre sertleştirici, yaklaşık 20-25 mililitre de akrilik tiner. Şimdi karışımını yapalım.
Tozlama şeklinde attım. Biraz çeksin, ondan sonra birinci kata atacağım.
Şimdi biraz kurusun. Birinci kata attık. 2, 3, 4 kata atalım. En son halinde gösterelim. Tampon boyama işlemi bitti. Şu orta yerde çeki demiri vardı ya. Bu kaporta işlerinde gösteriyordum. Orada yama olduğu için böyle gözüküyor. Bizim yaptığımız iş amatörce olduğu için yani profesyonellik beklemeyin. Elimizden geldiğince yapmaya çalıştım. Şimdi tamponu arabanın üzerine takalım. Bir de orada gösterelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Tamponu yerine taktım. Gördüğünüz gibi. Tampon boyama videomuz bu kadardı. Yani görünüşü çok güzel oldu. Videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalınız.